Merhabalar, Aynen Öyle kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün ağzınızı açık bırakacak 10 ilginç bilgiyi derledik. İlk sırada susamurları el ele tutuşarak uyuyorlar. Çok ilginç değil mi? İkinci sırada Leonardo da Vinci aynı anda bir eliyle yazı yazıp diğer eliyle resim çizebiliyordu. Çok garip. Üçüncü sırada ise büyük şehirlerin baş belası trafik. Dünyanın en uzun trafik 12 gün sürmüş. 100 kilometre kuyruk oluşmuş ve araçlar günde 1 kilometre ilerleyebilmişler. Vay hallerine. Dördüncü sırada hayvanlar aleminden bir bilgi var. Bir erkek aslan yönetimi ele geçirince tüm yavru aslanları infaz eder. Ne kadar gaddarca değil mi? Beşinci sırada şu an içimizde bulunduğumuz mevsimle alakalı. Kar. Dünyadaki insanların 3'te 2'si hiç kar görmemiş. Altıncı sırada denizler aleminden bir görüntü var. Bir deniz anasının %95'i sudan oluşmaktadır. Yedinci sırada herkesin başına gelebilecek bir olaydan bahsedeceğim. Charles Osborne isimli bir adamın hıçkırığı tam 69 yıl sürmüş. 8. sırada ise sivrisineklerden bahsedeceğim. Sivrisineklerin tam 47 tane dişi vardır. 9. sırada ise bir savaştan bahsedeceğim. Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa ülkedeki tüm taksileri devralıp askerleri cepheye bu taksilerle taşımış.
Ve son bilgimiz ise herkesin parmağındaki iz olduğu gibi dilinde de izi vardır. Parmak izi gibi herkesin dil izi de birbirinden farklıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.